Ayça Hanım, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Evet.
<laughs> Giderek yaklaşıyorsunuz.
Güzel bir gece Akademi Day ile ilgili Ay Yapım ev sahipliğinde.
Evet, aynen. Hı hı.
Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi ne söyleyebilirim bilmiyorum. Hani böyle bir etkinliğin, böyle uluslararası bir ödül töreninin etkinliğin İstanbul'da yapılıyor olması gurur verici. O yüzden heyecanlıyız.
Peki bunun dışında siz neler yapıyorsunuz? Biraz seri girdi, kusura bakmayın.
Beni korkuttunuz.
Yok, korkacak bir şey yok aslında ya.
<laughs>
Yeni dijital projeniz var galiba Ekin Bey'le birlikte Sen İnandır.
Evet, aynen.
Teaser'ı da yayınlandı.
Bugün yayınlandı o da.
Nasıl geçti çekimler?
Vallahi çok keyifli geçti. Geçen sene çektik onu da işte.
Hı hı.
İnşallah 23 Haziran'da Netflix'te seyirciyle buluşacağız. Keyifli, böyle tatlı bir aşk hikayesi oldu, aşk filmi oldu.
Peki bir televizyon dizisi olacak mı? Var mı okuduğunuz projeler?
Vallahi o kadar çok istiyorum ki, o kadar çok istiyorum ki artık böyle size güzel haberler vermeyi, okey ben dönüyorum artık demeyi. Hala görüşüyoruz, okuduğumuz projeler var ama henüz netleşen bir şey henüz yok.
Henüz yok. Önümüz yaz. Bir tatil olacak mı?
Ama öyle kesin bir planım yok açıkçası ama yani mutlaka olacaktır.
Yoksa?
Bilmiyorum.
Peki, çok teşekkürler. Tekrardan hoş geldiniz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Kolay gelsin.